Merhaba arkadaşlar. Elif ve Zeynep birbirlerine balon atıyorlar. Aa, Elif Nur, balonlarınız rengarenk. Hadi bakalım atıyoruz balonlarımızı.
Evet.
Havaya atıyoruz. Sarı balon atıyorsun Elif.
Yellow.
Sarı. Aa!
Komik.
Ay ne oldu kızlar? Balon patladı. Acaba kim patlattı? Mavi balon atıyoruz.
Blue.
Mavi balon olmadı. Tekrar atıyoruz havaya.
Blue.
Evet. Mavi. Aa! <laughs> Evet. Şimdi turuncu balon atıyoruz. Turuncu balon.
Turuncu.
Aa! Elif. <laughs> Turuncu balon patladı.
Ya son kaldı.
Zeynep. Zeynep nasıl patlıyor annem? Zeynep nasıl patlıyor?
Ece, Ece.
Evet, nasıl patlıyor anneciğim? Bir de Zeynep atsın ablası. Bekle Elif. Pembe balon at Zeynep. Havaya at anneciğim. Zeynep. Zeynep balon atar mısın?
Ece, Ece, biraz seni.
<laughs> Zeynep balon atar mısın anneciğim? Bak pat pat balonlar patlıyor. Değil mi? Hadi tamam Zeynep atmıyor. Elif Nur sen at anneciğim. Yeşil. Yeşil olmadı. Yeşil balon olmadı. Kırmızı da olmadı. Zeynep sen at anneciğim. Zeynep. Kırmızı. Ah!
Çok komik.
Evet. <laughs> Çok güzeldi. Kaç balonunuz kaldı? Elif Nur 2 balon kaldı. Elif Nur yeşil balonda sıra. Sıra yeşil balon atıyoruz. Evet, yeşil balon atıyoruz sıra. Evet. Hadi kızlar. Elif Nur.
Ay ben çok korkuyorum.
Hadi sıra yeşil balonda. Yeşil olmadı. Tekrar. Tekrar atıyoruz. Olmadı. <laughs> Elif Nur. Olmadı anneciğim. Aa, yeşil balon da patladı.
Aa, örümcek adam var. Bizi nasıl kandırdın?
Aa, hadi pembe balon kaldı. Zeynep pembe balonu at.
Ben ne yapayım?
Spiderman'e pembe balon atıyoruz. Hadi. Hop pembe. Aa, pembe balon da patladı Zeynep.
Ya ödüm patladı.
Zeynep nerede balon?
Spiderman nasıl geçtin bizi çok güldürdün Spiderman.
Evet. Balonlarımız hep patladı. Hiç balonumuz kalmadı.
Bir tanecik bile balon kalmadı.
Değil mi anneciğim? Evet.
Bir tane kalmıştı, o da pembe.
Kim patlattı balonlarınızı Elif Nur? Zeynep?
Spiderman.
Evet. Spiderman Elif ve Zeynep'le oyun oynadılar. Balon patlatmaca oynadılar değil mi Elif Nur Zeynep?
Evet.
Zeynep buraya gelin annem. Birlikte yiyin. Ablanla beraber ye, tamam mı? Hadi gelin. Ay inanmıyorum kızlar, ne yap?
Aa, bu da isim. Hemen Hemen koymalıyım. Hemen hemen. Hemen koymalıyım. Zeynep gelmeden yemeliyim. Parkta. Şöyle bir bakalım. Şöyle gideyim.
Zeynep gel anneciğim, odaya bakalım ablan nerede? Elif! Elif neredesin kızım? Eyvah, nerede bu kız ya? Allah Allah, Elif neredesin? Aa, bu var ya gene bununla var ya parka gitmiş, parka ışınlanmış Zeynep. Hadi anneciğim biz de gidelim parka.
Zeynep yok. Şunu Zeynep size haber verim.
Zeynep parka geldik. Abla nerede acaba? Elif, Elif. Ay inanmıyorum Elif sana. Buradaymışsın. Kızım sen parka mı geldin? Elif Nur Zeynep'ten cipsi saklamak için, yemek için buraya mı geldin? Saklıyorsun burada.
Evet.
Ay inanmıyorum sana Zeynep. Zeynep buraya getir anneciğim. Zeynep buraya gelin. Elif Nur. Zeynep buraya gelin annem. Birlikte yiyin ablanla beraber ye, tamam mı? Hadi gelin. Ay inanmıyorum kızlar, ne yaptınız?
Ne yaptın?
Ne yaptın Zeynep? Ya cipsi niye paylaşamıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz? Zeynep yerden alıp mı yiyeceksiniz? Ay inanmıyorum kızlar size, yerden cipsi alıp alıp yiyorlar. Elif Nur. Nasıl yiyorsun sen? Zeynep. Kızım sen yerden alıp cipsi mi yiyorsun? Kızlar inanmıyorum size ya. Arkadaşlar cipsi yere döktüler, yerden alıp alıp yiyorlar. Tamam o zaman siz cipsi yerden alıp yemeye devam edin. Arkadaşlarınıza hoşça kal diyoruz o zaman. Hoşça kalın arkadaşlar.
Çıkalım.